New York polisi geçtiğimiz hafta bir sağlık sigortası yöneticisini öldürmekle suçlanan 26 yaşındaki Luigi Mangione hakkında detayları paylaştı. Maryland doğumlu Mangione, Ivy League mezunu, yapay zeka ve modern teknoloji konusunda uzman olarak tanımlanıyor. 2016'da Baltimore'daki özel Gilman Okulu'ndan birincilikle mezun olduktan sonra 2020'de Pennsylvania Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği alanında yüksek lisans yaptı. 2019'da Stanford Üniversitesi'nde kısa bir dönem danışmandı. Ailesi Baltimore bölgesinde bir golf kulübü ve radyo istasyonu sahibi. Kuzeni de Cumhuriyetçi Parti Maryland delegesi. Mangione'nin sosyal medya paylaşımlarına baktığımızda modern teknoloji, yapay zeka, akıllı telefonların çocuklara etkisi ve ticari tarımın zararlarını eleştirdiğini görüyoruz. Mangione sosyal medya paylaşımlarından Unabomber olarak bilinen ve ABD'nin çeşitli yerlerine bombalar göndermesinin ardından 1996'da tutuklanan Ted Kaczynski'nin Endüstriyel Toplum ve Geleceği adlı kitabını övüyor ve modern topluma yönelik eleştiriler yapıyor. Ayrıca fosil yakıt şirketlerine ve çeşitli sosyal konulara karşı eleştiriler de dile getiriyor. Polis katil zanlısını kendi başına hareket eden kötü niyetli biri olarak tanımlıyor.